Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Avrupa Türk Ticaret ve Yatırım Konseyi Başkanı Markus Slevogt, Türkiye ile Avrupa Birliği ülkeleri ve kurumları arasındaki ticaret ve yatırım ilişkisini geliştirmek istediklerini belirterek, yatırım ve ticaretin artırılması için Gümrük Birliği'nin güncellenmesi çağrısında bulundu. ETTİC'in Türkiye'deki farklı Avrupa ülkelerinin ikili ticaret odaları tarafından kurulan bir yapı olduğuna işaret eden Slevogt, çok net bir odak noktamız var. Türkiye'deki Avrupalı işletmeleri ve Avrupalı yatırımları temsil ediyoruz. Avrupalı işletmeler son yirmi yılda yüz seksen milyar avroluk ticaret gerçekleştirdi, dedi. Slevogt, Türkiye'deki Avrupalı işletmelerin sadece ilgili ülkeler ve Türkiye'de temsil edilmelerinin yeterli olamadığına işaret ederek, A B kurumlarına da odaklanmalarının önemini vurguladı. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi bağlamında Türkiye'deki Avrupalı yatırımların çıkarlarının A B nezdinde gözetilmesi gerektiğini anlatan Slevogt, Gümrük Birliği'nin yürürlüğe girmesinden bu yana geçen otuz yılda ciddi miktarda yatırım sağlayan ve ticareti kolaylaştıran önemli bir uygulama olduğunu belirtti. Daha fazla yatırım yapılması ve ticaretin daha da artırılması için Gümrük Birliği'nin güncellenmesi gerekiyor, diyen Slevogt, Gümrük Birliği güncellemesinin A B, üye ülkeler ve Türkiye olmak üzere bütün taraflara fayda sağlayacak bir kazan-kazan durumu ortaya koyacağını anlattı. Slevogt, ETTİC'in Brüksel'de ikili ticaret odalarının kurduğu yeni bir kurum olduğunu anımsatarak, A B kurumlarıyla doğrudan konuşabilmek için Brüksel'de olmak istedik. A B şeffaflık siciline kayıtlıyız. Böylece, farklı A B kurumlarıyla birebir konuşabiliyoruz, dedi. ETTİC'in Brüksel'de olmasının çeşitli faydaları bulunduğuna dikkati çeken Slevogt, Avrupalı oda başkanları ve aynı zamanda Avrupalı işletmeleri temsil eden kişiler olarak, Avrupa kurumlarıyla birebir ve doğrudan konuşan kişiler olmamız avantajımız, ifadesini kullandı. Slevogt, Türkiye'de yaşayan Avrupalıların her iki tarafı da desteklemek, ticaret ve yatırım ilişkilerini geliştirmek amacıyla duruma el atmış olduğunu söyledi. Karşılıklı ilişkilere farklı bir yaklaşım geliştirmek istediklerini ifade eden Slevogt, A B ile Türkiye'de tecrübeleri olan Avrupalılar olarak doğrudan konuşabildiklerini vurguladı. Slevogt, ana hedefimiz, Türkiye ile Avrupa ülkeleri ve A B kurumları arasındaki ticaret ve yatırım ilişkisini geliştirmek, Türkiye için önemli bir ticaret düzenlemesi olan Gümrük Birliği'nin modernizasyonuna ve geliştirilmesine katkıda bulunmak, yorumunu yaptı.